Şerif Efendi'nin kızı değil misin sen? Ayşe'ydi adın.
Hmm. Sen akıllısın öğretmen. Bakışın hançer ucu gibi delip geçiyor. Konuştuğunda billur testiden su akar gibi oluyor. Ama babam hiç sevmiyor seni. Sana yardım etmeyecekler. Yaptığını yıkacaklar belki.
Babam böyle istediği için. Neden ama?
Babam ağamızın has adamıdır. Dayı bey yokken onun gölgesidir. Kılıcıdır, dilidir, merhametidir, zulmüdür. Ben sevsem de, ölsem de burada yabanı sevmezler. Git buradan, bu gece. Azık hazırlamışım sana. Gecenin içinde, kurdun köpeğin uluduğu saatlerde gözüm yaş akıtmış.
Durun! Durun! Şeytanın yeli esti! Oradan esti! Adaktepe'den! Koyunlara, sığırlara kan girecek! Ekinler kavrulacak, uğursuzluk var! Orada! Bugün bir kardeşini kaybettin. Yarın ötekini de alacak Rabbim. Sıra sana da gelecek! Herkese, hepimize lanet yağacak! Şeytan orada! Lanet orada! Kan orada!
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular Beni. Oy gençliğim, oy oy. Durun! Durun, durun ulan veletler!
Çekil! Sen karışma Gazi dayı! At o taşı da! At korkma! Vur Çoban Ali! İlle dostun gülü yaralar bizi.
Kardeşim öldü. Başka bebeler de ölecekmiş, hayvanlar da. Uğursuz musun? Şerif emmi öyle dedi.
Olmuyor! Olmuyor! Kovamıyorum şeytanı! İblisle baş edemiyorum! Uğursuz! Uğursuz!
Hadi oradan safsata!
Dokunma Sabiye! Uğursuz! Ey ümmeti müslimin yetişin!
Hadi be, hadi!
Deccal sökün etmiştir, yetişin!
Gazi dayı, kaç çocuk var böyle?
Beş yedi bebe var.
Hemen dereye iniyoruz, toparla hepsini.
Baş üstüne. Hadi.
Boğacak bebeleri, boğacak!
Bırak oğlumu! Öldürürüm yoksa! O benim tek oğlum!
Çocuğumu nereye götürüyorsun? Bırak yavrumu, bırak diyorum!
Bunu da alın öğretmenim, cayır cayır yanıyor. Bırak çocukları, uğursuzluğunu bırak!
Yavrumu ver bana, bırak onu!
Yanlış yapıyorsun öğretmenim! Bırak oğlumu, öldürürüm yoksa!
Çocuğun çok hasta! Hayatıyla oynama!
Bırak Sabileri! Muskalı onlar!
Muskayla iyi olsalardı, dört tanesi birden ölür müydü?
Bırak bebeğimi, bırak diyorum, ölecekse yatağında ölsün! Bırak çocuğumu!
Sus be kadın, ölüyor bebeler! Bir şans tanı!
Şeytanın ümmeti müsliminde yeri yoktur! Senin de! Sen lanetsin!
Sen susacaksın yobaz! Ben oldukça susacaksın! Ben senin kaderinim! Baş kaldırdıkça karşına çıkacağım! Ezeceğim!
Hasret neredesin Hasret?
Hadi! İnsan olan peşimden gelsin! Hasır, kilim, yorgan alıp gelsin!
Öğretmenim, kurtar onları öğretmenim! Kurtar! Ver öğretmenim, ver! Ver!
Yedi kızdan sonra tek erkek evladım. Hem de sakatı yok. Bebem ölürse seni yaşatırsam Allah'ın kulu olmayayım.
Ayşe!
Ver öğretmenim.
Al öğretmen.
Üstlerini iyice örtüm örtüm. Verin öğretmenim.
Koş Çoban Ali, benim çantayı kap gel.
Kaptım geldim bile.
Kemal, Kemal, al, al bunu da al.
Sağ olasın Hasret. Sen de sağ ol Ayşe. Hepiniz sağ olun.
Söyledim sana! Çocuğum ölürse kendin ölmüş bil!
Linç ederiz seni!
İpe çekmezsek şart olsun!
Taşla kafanı ezmezsem Allah kahretsin beni!
Kuyuya atmalı, üstüne de taş yığmalı!
Sabaha çıkmayacaksın sen! Eriyeceksin!
İlaçlarını ağızlarına akıttık. Ateş içinde yanıyorlar.
Kurudukça çarşafları ıslatıp vücutlarına saracağız.
Tamam.
Bizim için sonsuz bir gecedir bu. Bırakalım da yaşayanlar görsün.
Görsün.